Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Sasuke Uchihanın hayatını anlatacağım. Hadi videoya geçelim. Sasuke Uchiha klanının sağ kalan tek varisidir. Uchiha klanı Konoha'nın en asil ve en güçlü klanlarındandır. Sasuke yirmi üç Temmuz'da Konoha'da doğmuştur. Sasuke sürekli abisine özenir, onun gibi kabul görmek için çok çalışmıştır ve sonunda bu kabulü babasından görmüştür. Fakat bir gece Sasuke'nin abisi tüm tüm Uchiha klanını soğukkanlılıkla Sasuke dışındaki herkesi öldürmüştür. Sasuke Itachi'ye bunu neden yaptın diye sorunca da Itachi e, gücümün sınırlarını görmek istemiştim de, demiştir. Artık Sasuke kendini bir intikamcı olarak tanımlamıştır. Artık Sasuke'nin bir amacı kalmıştır. O da abisini öldürmektir. Bundan dolayı zaman kaybı olarak değerlendirdiği hiçbir şeyle ilgilenmez. Ne kendisine aşık olan Sakura'dan ne de Naruto'dan. Fakat takım yediye girip Naruto ile eşleştiğinde Naruto ile aralarında bir bağ olur. Ve ilk defa gerçek kardeşmişçesine birbirine bağlanırlar. Ama belli etmezler. Naruto ile Sasuke'nin bağlanmasının nedeni de ikisinin de geçmişte çok acı çekmesidir. Birkaç zaman sonra Orochimaru'nun adamlarından olan Ses Dörtlüsü geldi ve Sasuke'yi dört kişi köşeye sıkıştırdılar. Ve Orochimaru'nun yanında güç kazanması için Sasuke Sasuke'yi davet ettiler. Sasuke bunu başta umursamayıp dörtlüyle kapışmaya başladı. Ancak bu sefer rakipleri daha güçlüydü. Ve her birinde kendisi gibi bir, her birinde de kendisi gibi kara mühür vardı yani. Lanetli mühür, kara mühür ne ya? Vardı ve dörtlü Sasuke'yi alaşağı edip Orochimaru'ya Orochimaru'nun yanında güçlenmesini söylediler. Ve Sasuke dörtlüyü dinleyerekten dörtlüye katılır. Bundan sonra Orochimaru'nun yanında eğitim gören Sasuke Nar, e, kendisini güçlendirip Itachi'yi öldürmek için güçlenmeye devam etmiştir. O sırada da e, Naruto Sasuke'yi geri getirmek için kendisini güçlendirip Sasuke ile bir daha kapışmak için kendisini hazırlıyordur. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.